C H P on beş Eylül'deki davada çıkacak sonuca karşı olağanüstü kurultay adımını attı. Genel Başkan Özgür Özel yirmi bir Eylül'de yapılacak yirmi ikinci olağanüstü kurultayı teknik ve hukuki bir hamle olarak niteledi. Mahkeme kararıyla İstanbul İl Başkanlığı'na getirilen Gürsel Tekin'in ekibinde ise ayrılık rüzgarı daha da sert esmeye başladı. Hasan Babacan'ın ardından Müjdat Gürbüz de heyetten çekildi. Gürsel Tekin ise bir kişi bile yeter, görevimizin başındayız sözleriyle geri adım atmayacağını ilan etti.
on beşinde bir karar olup partinin genel başkanlığına bir kayyum atansa o kayyum orada altı gün durur. Çünkü partinin genel başkanının durduramadığı bir süreçtir bu.
İptali talep edilen otuz sekizinci olan kurultay davasının tarihi adım adım yaklaşırken C H P kritik hamleyi yaptı. Olağanüstü kurultay kartını açtı.
Bu duruşmadan önce seçimin kendi iradesiyle, delegenin imza toplamasıyla yenilenmesini istiyorlar. Bu delegelerin içinde İstanbul delegeleri yok. Geçen kurultayı kazandığımız için doğal delege olan ben, M Y K üyesi arkadaşlarım ve parti meclisi üyesi arkadaşlarımız, Yüksek Disiplin Kurulumuz yok.
dokuz yüzden fazla delegenin imzası toplandı. yüz doksan altı İstanbul Üst Kurul delegesi ise onlar arasında yer almadı. Genel Başkan Özgür Özel'in imzasıyla da Çankaya İlçe Seçim Kurulu'na başvuruda bulunuldu. yirmi ikinci Olağanüstü Kurultay on beş Eylül'deki duruşmadan altı gün sonra yapılacak. Ana muhalefet yirmi bir Eylül Pazar günü hayata geçireceği bu adımla davayı konusuz bırakmayı hedefliyor.
Geçen seferki bir siyasi hamleydi. Bu tamamen teknik ve hukuki bir hamle ve tedbir. Yüksek Seçim Kurulu'nun ve diğer kurulların, mahkemenin aldığı kararlarla da uyumlu.
C H P gözlerin çevrildiği davadan bir gün önce on dört Eylül Pazar günü de Ankara'da dev bir mitinge hazırlanıyor.
Kongrelerin kaldığı yerden devamına karar verilmiştir. İl yönetimine ilişkin alınan karara yönelik yapmış olduğu itiraz ise reddedilmiştir.
Yüksek Seçim Kurulu İstanbul'da C H P'nin ilçe kongrelerine de mahkeme kararıyla il başkanlığı görevine getirilen Gürsel Tekin'e de devam dedi. Ancak Tekin'in ekibindeki çatlak daha da derinleşti.
Dört tane çok tecrübeli, deneyimli Cumhuriyet Halk Partisi kökenli arkadaşlarımızla biz göreve başladık.
Hasan Babacan'la başlayan istifa dalgasına bir isim daha eklendi. Müjdat Gürbüz de heyetten çekildi. Geriye Zeki Şen ve Erkan Narsap kaldı. Gürsel Tekin, bir kişi bile yeter, görevimizin başındayız sözleriyle tepkilere rağmen geri adım atmayacağını ilan etti.